Öncelikle Batman'da sizin de hakim olduğunuz bir HİZBUL-KONTRA zihniyetinden bahsediyoruz ve yıllardır faaliyette olan birçok etkinlikleriyle de özellikle küçük yaştaki çocukları düşüren ve kendine bağlamaya çalışan bir sistemden, bir zihniyetten söz ediyoruz. Bu zihniyette aynı zamanda doksanlı yılların karanlık yıllarından da tanıyoruz, karanlık döneminden de tanıyoruz. Öncelikle e, siz nasıl anlatırsınız, e, neler söylemek istersiniz? İttihat Derneği Başkanı Hizbul Kontra'dan yargılanan Enver Kılıçaslan aynı zamanda e, buna ilişkin ne söylersiniz?
Ya aslında yani bence Batman özelinde Kürdistan'daki halk, halkımız e, bu yapının e, tarihsel olarak neler yapıldığını çok yakın bir tarihti. Çünkü çok iyi biliyor, çok yakından takip ediyor ve birçok bunu kendi yaşamında bizzat deneyimleyerek aslında nasıl bir zihniyete sahip olduklarını, asıl amaçlarının ne olduğunu çok net bir biçimde biliyor. Yani bizim açımızdan, yani benim açımdan doksanlı yıllar belki işte çocukluk yıllarım, ilk gençlik yılları, daha böyle e, genç diye, diyemeyeceğimiz ama o sınır yaşlarından biriydi ve biz ben e, o döneme dair bütün anılarım yani gerçekten işte bir kör, kör kuyuya atılmış gibi. Yani çünkü işte dışarıya çıktığımızda tedirgin olduğumuz, işte bir kız ya da bir erkeğin beraber yürüdüğünde tedirgin olduğu, darp edildiği, yüzüne kezzap atıldığı, işte o dönem işte asit kuyuları meselesi, faili meçhuller aslında bence bu Kürdistan halkının hafızasında hala taptaze bir yerde duruyor ve o dönemde, bu dönemde şöyle bir savunmayla hep ortaya çıktılar. Dini öğrettiklerini, işte din adına bunu yaptıklarını ifade ediyorlar ama ben Kürt halkının, Kürdistan halkının bu konuda da daha bir farkındalığının olduğunu ama bu farkındalığı arttırmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Kürt halkı evet yani dinine, inancına bağlı bir halk ama bu tür yapılardan kendi inancını, kendi dinini öğrenmesi söz konusu olamaz. Yani çünkü biz bunların niyetlerini, amaçlarını, nereye varmak istediklerini biliyoruz. Ve tabii ki tesadüf değil ki tekrar işte on yıllar sonra, çünkü biliyorsunuz iki binlerin başlarında bir işte Hizbullah'ın başına ya da ilk o yönetim ekibine yapılan operasyondan sonra bir dönem bir sessizlik oluştu. Akabinde kendileri bu biçimde derneklerle, siyasi partiyle örgütleyerek bir meşruluk alanı kazanmaya çalıştılar. İktidarın politikaları da bunu besledi. İşte şu anda mecliste seçilmelerinin önünün açılması, sürekli işte toplumun gözünde işte o doksanlı yıllarda var olan tecrübelerin, deneyimlerin, hafızaların silinerek yeni başka bir görüntü gibi açığa çıkartılmaya çalışıldılar. Ama biz bunların aslında doksanlardakilerden çok farklı olmadığını görüyoruz, biliyoruz. Çünkü kişilerde de bir değişim, dönüşüm yok. Yani aynı kişiler işte doksanlı yıllarda bu katliamlarda ismi geçenler, fail olanlar Bugün gelip bu tür dernekler ya da siyaset adı altında yine kendi ideolojilerini örgütlemeye, işte özellikle Kürt halkı, Kürt gençleri, Kürt çocukları üzerinden bir politika yürütmeye çalışıyorlar ve bunu yaparken bir de bunun özellikle bir kesim tarafından desteklendiğini de görmek lazım, bilmek lazım. Yani şimdi Batman'da ya da Kürdistan'da uzun süredir çocuklara, genç kadınlara, gençlere dönük özel savaş politikaları var. İşte uyuşturucuyla gençler beyinleri uyuşturularak kendi toplumsal gerçeklerinden uzaklaştırmaya çalışıyorlar. İşte genç kadınlar şahsında fuhuşa yönlendiriliyorlar, fuhuş bataklığına e, itiliyorlar ve bu görmezden geliniyor. Yine ajanlaştırma politikası her yerde devam ediyor. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Aslında Kürt özgürlük mücadelesinin kendini örgütlediği, kendini büyüttüğü, kendini ileriye taşıdığı her yerde işte fiziken saldırılarla başaramadıklarını, siyaseten ideolojik olarak saldırılarla başaramadıklarını bu tür özel politikalarla başarmaya ve toplumda bir dönüşüm yaratmaya çalışıyorlar. Yani Kürt halkının, Batman halkının dininin bu tür yapılardan öğrenmeye ihtiyacı yok. E, bu, bu çünkü burada öğretilen din değil. Buraya da işte Kur'an, yani tabii ki hiçbirimiz işte dinin öğrenilmesine, Kur'an okumasına karşı bir e, perspektifimiz yok. Çünkü sürekli eleştirildikleri her noktada herkesi din karşıtlığı e, şeklinde yaftalıyorlar, hatta hedef gösteriyorlar. E, bu da aslında farkındalığın oluşması gerektiğini hepimize gösteriyor ve bence hepimizin üzerine çok büyük sorumluluk düşüyor. Yani hem siyasetçilerin, işte öncülerin, sürekli çocuklarını takip ederek e, bu tür yapılardan uzak tutması ve kendi özlerinden, kendi gerçekliklerine tekrar dönmesini, mücadelesini vermesi gerekiyor. Yani bu ortaya çıkan görüntüler gerçekten inançla, dinle ifade edilebilir mi? Ya da bunların yürüttüğü politikalar inançla, dinle ifade edilebilir mi? Onlar kalırsa işte kız çocukları işte belli bir yaşta evlendirilecek, dört duvar arasına e, kapatılacak, işte erkeğe biat edecek, devlete biat edecek. En nihayetinde kendi istediklerine göre bir toplum yaratma çabaları ve yönelimleri var. Ama bunun arkasındaki karanlık zihniyet dediğim gibi hiçbirimizin unutmaması gerekiyor. Batman'ın bu konuda net bir tecrübesi var. Biz sokak ortasında her gün en az bir kişinin katledildiği bir dönemden söz ediyoruz. Ve bunu da yine bir inanç adına yapıyorlar. Yani aynı yapıydı. Kendilerine göre bir türlü bahanelerle özellikle işte Kürt mücadelesi yürüten, kendi özgürlük mücadelesi yürüten özellikle Kürtleri hedef alarak O binlerce insanı katlettiler. İşte domuz bağıyla bağladılar. Hala işte e, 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 cenazelerine ulaşamadık, kemiklerine ulaşamadığımız arkadaşlarımız, yoldaşlarımız var. Hedef gösterildi. Şimdi bu kadar kirli bir zihniyetin bu topluma hayrına bir şey yapabileceğini düşünebilir miyiz? Ya bence bu konuda farkındalığımızı daha da arttırmamız lazım. Kaldı ki söylemlerinden de anlaşılıyor. Yani e, işte az önce sizin de yayında e, e, verdiğiniz videoda yani bir doktor bir, bir genç kadını tedavi etmeyi reddediyor kıyafetinden dolayı e, ve bunun e, tebrik edilecek bir davranış olduğunu, e, işte genç kadını böyle giyinmemesi gerektiğini söyleyerek hedef alıyorlar. Ee, özellikle işte kadınların giyimi, kuşamı, yaşam tarzı, işte çalış, çalışacakları yerler üzerinden kadınlar hedef alınıyor. Bu e, aslında IŞİD zihniyetinden çok farklı bir zihniyet değil. Taliban'ın zihniyetinden çok farklı bir zihniyet değil. Ve bu zihniyette bugün Kürdistan'da özellikle belli güçlerin desteğiyle işte Kürt özgürlük mücadelesinde kendilerince, yani bu başarılı olmayacağını çok iyi biliyoruz, bir alternatif olarak açığa çıkartılmaya çalışıyor. Kürt halkının da inancı, var olan işte kendi inancına, dinine bağlılığı da bu yöntemlerle istismar edilerek işte çocuklar ailelerinden önce koparılıp sonra da toplum şekillendirilmeye çalışıyor. Dediğim gibi bu konuda daha farkında ve bu tür politikaların da boşa çıkartılması için hep beraber daha çok mücadele etmemiz gerekiyor. Olduğumuz her alanda, her yerde.